Milli Eğitim Bakanlığı'nca gerçekleştirilen Öğretmenler Odası buluşmalarının tamamında ana başlık olarak ele alınan Öğretmenlik Meslek Kanunu yeniden incelenerek gelecek nesillerin mimarı öğretmenlerin beklenti ve talepleri doğrultusunda daha kapsamlı yeni bir kanun taslağı hazırlandı. Kanun taslağına göre yeni Öğretmenlik Meslek Kanunu ile Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararı sebebiyle duran kariyer uygulamasının devamı sağlanacak. Cumhuriyet tarihinde ilk olarak öğretmene yönelik işlenen suçlarda cezalar yarı oranında artırılacak. Kasten yaralama suçunda iki yıl üç aydan altı yıl dokuz aya kadar hapis cezası uygulanacak. Tehdit suçunda ise dokuz aydan üç yıla kadar, nitelikli hallerde üç yıldan yedi yıl altı aya kadar ceza uygulanacak. Öğretmene hakaret suçunda bir yıldan üç yıla kadar ceza verilebilecek. Görevi yaptırmamak için direnme suçları dokuz aydan dört yıl altı aya kadar, nitelikli hallerde ise bir yıl dört aydan dokuz yıla kadar hapis cezası verilebilecek. Öğretmene yönelik işlenen suçlarda verilen hapis cezası ertelenmeyecek.